Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Bilgi Sarmal'ın bu seneki problemler kitabından güzel bir grafik sorusunu sizler için yorumlamaya çalışacağız. İki uç noktası A ve B noktaları olan bir metro istasyonunda Ç1 ve Ç2 noktalarında acil çıkış kapıları bulunmaktadır. Buna göre A'dan B'ye doğru sabit hızla hareket eden bir kişinin Ç1 ve Ç2 noktalarına olan uzaklıkları farkının mutlak değerinin zamana göre değişimi nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar Ç1 ve Ç2'ye olan uzaklıklarımızın farkının mutlak değeri demiş. Hep pozitif değerler bulacağız ve burada uzaklıklar farkı üzerinden gideceğiz. Bunu yorumlamaya çalışalım. Şöyle ben yapayım. Grafiğimizi şuraya çizmeye çalışalım. Örneğin şu bizim grafiğimiz olsun arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey çizeceğiz. Öncelikle A noktasındayız. A noktasının Ç1'e uzaklığı 10 metre. A noktasının Ç2'ye uzaklığı 10 artı 20'den 30 metre. Yani birine 10 metre uzaklıkta, birine de 10 artı 20 metre uzaklıkta. Şu andaki farkı düşündüğümüzde 20 artı 10'dan 10'u çıkartmış oluyoruz arkadaşlar. O zaman bizim ilk başta başlangıç noktasında kaçta başlamamız gerekiyor? Bu 20 farkla başlamamız gerekiyor. Biraz ilerlemiş olalım. Bence A, Ç1 arası Ç1, Ç2 ve Ç2, B arasını ayrı ayrı değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. A'dan biraz ilerlemiş olsak, örneğin x birim ilerlemiş olsak arkadaşlar, şuradaki Ç1'e olan uzaklık x birim azalacaktır ve kaça düşecektir? 10 eksi x'e. Buradan Ç2'ye olan uzaklık da x birim azalacaktır. Dolayısıyla o da 10 artı 20 eksi x'e düşecektir. Aynı şekilde yine farklarını aldığımızda buradaki onlar ve eksi x'ler birbirini götürür. Yine kaç kalmış olur arkadaşlar? 20 kalmış olur. Yani A, Ç1 arasında herhangi bir noktaya geldiğimizde bu 20 olan mutlak değerli farkımız değişmez. Sayısal bir örnek vermek gerekirse diyelim ki 7 metre yürüdük. 7 metre yürüdüğümüzde Ç1'e olan uzaklığımız 3 olur. Ama Ç2'ye olan uzaklığımız da 3 artı 20 olur. Yani burada birisi 3, birisi 3 artı 20 olduğu için 3'ler birbirini götürür. Yine fark 20 olarak gelmiş olur arkadaşlar. Dolayısıyla bence burada A'dan Ç1'e varana kadar ilerlerken Ç1'e olan uzaklık ne kadar azalıyorsa Ç2'ye olan uzaklık da o kadar azalacağı için ikisine olan uzaklıklar farkı değişmemiş olur ve bir süre 20 olarak ilerler diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir süre 20 olarak ilerledik ve Ç1 noktasına geldik. Şimdi Ç1 Ç2 arasını değerlendireceğiz. Şu anda yine Ç1'e olan uzaklığımız bu sefer 0 oldu. Ç2'ye olan uzaklığımız 20 olduğu için 20 eksi 0'dan 20'deyiz. Biraz ilerlemiş olalım. Şuraya geldik diyelim ki arkadaşlar. X, Y metre ilerlemiş olalım. Burası Y olsun. O zaman şuraya ne kalacaktır? 20 eksi Y kalacaktır. Bakın örneğin arkadaşlar 20 eksi Y, Y'den büyük olsun. Mutlak değer alacağız ya, büyüğü bu olarak belirlemiş olalım. Bu sefer Ç1'e olan uzaklıkla Ç2 olan uzaklığın farkının mutlak değerini 20 eksi Y eksi Y olarak belirlemiş oluruz. Burada y'miz sıfırdan büyük olduğu için buradan elde edeceğimiz 20 eksi 2y değeri 20'den küçük bir değer olarak gelecektir. Sayısal bir örnek vermek gerekirse örneğin buradan itibaren 7 metre yürümüş olalım.
Bu durumda Ç1'e olan uzaklığımız 7 metre, Ç2 olan uzaklığımız 20 eksi 7'den 13 metre gelecektir. Farkımızsa 13 eksi 7'den kaça düşmüş olacaktır? 6'ya düşmüş olacaktır. Yani burada 20 olan fark gittikçe azalacaktır arkadaşlar. Bu fark gittikçe azalmaya başlar. Şöyle azaldı azaldı. Peki kaç olur? Arkadaşlar bu yolun tam orta noktasına geldiğimizde Ç1'e olan uzaklıkta 10 metre, Ç2 olan uzaklıkta 10 metre olacağı için tam orta noktada fark sıfırlanacaktır. Yani bizim Ç1 ve Ç2'nin orta noktasında Ç1 ve Ç2 olan uzaklıkları farkımızın kaç gelmesi gerekir? 0 gelmesi gerekir. Orta noktayı geçtikten sonra tekrar bu fark artmaya başlayacaktır. Yani 1 metre bile geçmiş olsak Ç1'e olan uzaklık 11 metre, Ç2 olan uzaklık 9 metre olacağı için 11 eksi 9 mesela 2 diye bu şekilde artarak gitmiş olacaktır arkadaşlar. Tam Ç2'ye geldiğimizde yine bakın Ç2'ye olan uzaklık bu sefer 0, Ç1'e olan uzaklık 20 olduğu için 20 eksi 0'dan yine 20'ye ulaşırız. Demek ki 0'ı gördükten sonra orta noktadan sonra arkadaşlar artarak yine kaça çıkmış olacağız? 20'ye çıkmış olacağız. Bundan sonra da bence yine en başta A ile Ç1 arasında yaptığımız duruma dönecektir. Çünkü şurada bir noktaya geldiğimizi düşünelim. Örneğin burada Ç2'ye uzaklık K kadar olsun. Buranın Ç1'e olan uzaklığı K artı 20 gelecektir. Birine olan uzaklık K artı 20, birine olan uzaklık K. İkisinin farkını alınca kaça ulaşmış oluruz? 20'ye ulaşmış oluruz. Dolayısıyla bundan sonra hangi noktaya gelirsek gelelim arkadaşlar. Ç1'e olan uzaklığımız Ç2 olan uzaklığımızdan ikisinin arası kadar yani 20 metre fazla olacaktır. Bundan sonra B'ye gidene kadar bu fark hep 20 olarak devam edecektir arkadaşlar. Demek ki burada A noktasından B noktasına gidene kadar bulunduğumuz noktanın Ç2 ve Ç1'e olan uzaklıklarının farkının mutlak değerinin grafiğini çizdiğimizde A'dan Ç2'ye kadar 20 olarak, Ç2'den Ç2 ve pardon A'dan Ç1'e kadar 20 olarak, Ç1'den Ç2'nin orta noktasına kadar azalarak sıfıra vararak daha sonra tekrar 20'ye çıkıp Ç2'den sonra da B'ye kadar yine 20 olarak devam eden bir grafik çizeceğimizi söyleyebiliriz. Aradığımız grafik buna benzer bir şekilde olmalıdır. Bakalım şıklarda nerede verilmiş o? E şıkkında verilmiş. Belli bir süre 20, azalmış 0, artmış 20, 20 olarak devam etmiş. O zaman aradığımız cevabın E şıkkı geleceğini, aradığımız grafiğin çizdiğimiz şu sağ yukarıda çizdiğimiz grafik gibi bir grafik olması gerektiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar yine Bilgi Sarmal'dan güzel bir grafik sorusu sizler için çözmeye çalışalım. İzmir ve Bursa yolu üzerinde İzmir'den 100 km uzaklıkta Akhisar dinlenme tesisi ve Akhisar'dan 80 km uzaklıkta Susurluk dinlenme tesisi vardır. Buna göre İzmir'den Bursa'ya doğru sabit hızla yol alan bir otobüsün Akhisar ve Susurluk dinlenme tesislerine olan uzaklıkları toplamının zamana bağlı değişimini gösteren grafik nedir diye sorulmuş. Hemen şöyle grafiğimizi şuraya çizmeye çalışalım. Şöyle bir grafiğimiz olsun. Öncelikle İzmir'de başlayacağız. Tabi İzmir'den Akhisar ve Susurluk'a doğru gittikçe bu toplamın azalacağını söyleyebiliriz. İlk uzaklığımız İzmir'in Akhisar'a olan uzaklığı 100. İzmir'in Susurluk'a olan uzaklığı 180 olduğu için 100 artı 180'den 280 olarak başlamış olacaktır.
Arkadaşlar buradan devam edeceğiz. Şimdi biz buradan 10 kilometre bile gitmiş olsak hem Akhisar'a hem de Susurluk'a 10 kilometre yaklaştığımız için bu toplam ne yapacaktır? Azalmaya başlayacaktır. Bence burada bakış açımız İzmir'den Akhisar'a kadar olan aralık, Akhisar'dan Susurluk aralığı, bir de Susurluk'un sonrası olarak değişmelidir. Şimdi biz İzmir Akhisar arasına bir bakalım. Dediğim gibi İzmir'den Akhisar'a yaklaştıkça aynı zamanda Susurluk'a da yaklaştığımız için bu toplam mesafe azalacaktır. Tam Akhisar'a geldiğimizde kaç olduğuna bir bakalım. Tam Akhisar'ın üstüne geldiğimizde Akhisar'a olan uzaklık 0 olacaktır. Ama Susurluğa olan uzaklık 80 olacağı için 0 artı 80'den 280'den 80'e kadar düşeceğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Ya azalarak burada kaça kadar gelmiş olacağız? 80'e kadar gelmiş olacağız. Daha sonra arkadaşlar artık Akhisar ve Susurluk'un arasında olduğumuz için burada Akhisar'dan uzaklaşsak bile Susurluk'a ne yapmış olacağız? Yaklaşmış olacağız. Şimdi Akhisar'dan uzaklaşıyoruz ama Susurluk'a ne yapıyoruz? Yaklaşıyoruz. Biz buradan 10 kilometre gitmiş olsak belki Susurluk'a olan uzaklığımız 70 olacaktır ama Akhisar'a olan uzaklığımız da 10 olduğu için 70 artı 10 yine uzaklıklar toplamı 80 olarak bulunmuş olacaktır. Yani biz bu aralıkta mesela Akhisar'dan x kilometre uzaklıkta bir yere gelsek Akhisar'a olan uzaklığımız x'tir ama Susurluğa olan uzaklığımız 80 eksi x olduğu için 80 eksi x'te x'i toplayınca yine 80 kilometrelik uzaklığa ulaşmış oluruz. Tam Susurluğa geldiğimizde de Susurluğa olan uzaklığımız 0 ama Akhisar'a olan uzaklığımız 80 olduğu için 0 artı 80'den yine 80'de kalmış oluruz. Demek ki belli bir süre bu iki merkeze olan uzaklıklar toplamımız 80 olarak ne yapacaktır arkadaşlar? Devam edecektir. Bundan sonra aynı İzmir'de olduğu gibi düşünebiliriz bence. Artık Susurluğun sağına geçtiğimiz andan itibaren hem Susurluk'tan daha uzak olmaya hem de Akhisar'dan da daha uzak olmaya başlamış oluruz. Örneğin tam burada uzaklıklar toplamımız 80 iken biz burada y kilometre bile gitmiş olsak Susurluğa olan uzaklığımız y, Akhisar'a olan uzaklığımız y artı 80 gelecektir. Bunların toplamı da 80 artı 2y olup 80'den büyük bir değeri bize verecektir. Demek ki bundan sonra Bursa'ya giderken de bu uzaklıklar toplamımızın artarak ilerlemesi gerekir. Arkadaşlar Bursa Susurluk arası verilmediği için tam kaça varacağımızı bilmiyoruz. Demek ki aradığımız grafiğin burada çizdiğime benzer bir grafik olması gerekir. 280'den 80'e düşmesi gerekir. Daha sonra belli bir süre 80 olarak gidip sonra 80'in üstüne çıkıp artması gerekir. Sanırım bu da şurada bakın C şıkkında verilmiş. Şurada görüyorsunuz bizim çizdiğimizde aynı grafik burada verilmiş. O zaman aradığımız cevabın C şıkkı gelmesi gerekir. Arkadaşlar bence güzel bir grafik sorusu. Umarım çözümümüzde açıklayıcı olmuştur.